Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows onda kullanıcı fotoğrafı ya da kullanıcı resmi nasıl değiştirilir ya da nasıl eklenir, bununla ilgili kısaca bilgi vereceğim. Ee, görüldüğü gibi benim e, fotoğrafımda House'un, Doktor House'un fotoğrafı var. Ee, şimdi bunu nasıl değiştireceğimi göstereceğim. Ekleme yöntemi de aynı yöntemle yapılıyor. Evet, buradan başlat tuşu üzerindeyken sol klikliyoruz. Ayarlar sekmesi geliyor. Ayarlar sekmesine girdiğimizde hemen açılan pencerede hesaplar kısmını seçiyorum. Hesaplar kısmını seçtiğimde ilk olarak zaten benim e, profil fotoğrafımın olduğu kısım geliyor. Buradan göz at kısmından beğendiğim herhangi bir fotoğrafı seçiyorum. Ben e, Walter White'ın fotoğrafını koymuştum masa üstüme. Siz de beğendiğiniz herhangi bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Çift klikliyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Bundan sonra herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Kapatıyorum. Evet, şimdi bakıyorum. Evet, Walter White'ın fotoğrafı geldi. Şimdi ben e, oturumu kapatayım. Bakalım gelmiş mi? Evet. Görüldüğü gibi kullanıcı profil fotoğrafım oluşturuldu. Profil fotoğrafı ya da kullanıcı profil fotoğrafı oluşturma yolu bu. Sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.